Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın katıldığı bir programda İsrail'e petrol sevkiyatının devam etmesini protesto eden dokuz genç tutuklandı. Yapılan açıklamada cezaevine gönderilen gençlerden başörtülü bayanların başörtüsünün kesildiği ifade edilirken, tutuklananların gözaltındayken on sekiz saat aç bırakıldıkları, namaz ve lavabo ihtiyaçları için saatlerce bekletildikleri aktarıldı. Ve gençler bugün tahliye edildi. Bakın, rezalete bakar mısınız? dokuz tane genç kimdirler bilmem. Görüşlerini, fikrini, zikrini bilmiyorum. Ama sonuçta bunlar protesto haklarını kullanmışlar. Cumhurbaşkanı da olsa protesto edilebilir. Ve ona karşı bir hakaretleri de yok. Yani neden hala İsrail'e ticaret devam ediyor dedikleri bu. Ben bunu yüz defa söyledim. Ben de bunu söylüyorum. İsrail'le ticaret devam ediyor ve Türkiye bunu saklıyor. Azerbaycan petrolünün Türkiye Türkiye'de gemilere doldurulup e, İsrail'e gönderildiği biliniyor. Demir çeliğin vesairenin bir sürü malın gemilerle gönderildiği biliniyor. Ve bunu protesto etmek her Müslümanın, her insanın hakkıdır. Ben izledim o görüntüyü. Çocuklar, o gençler e, şey Cumhurbaşkanı bir e, terbiyesizce bir kelime de kullanmıyorlar. Ve buna rağmen tutuklandılar. Ve şimdi tekrar bırakıldılar. Bugün bırakıldılar. Şimdi siz devleti iyi tanısanız böyle üç günde bırakma diye bir şeyin olmadığını bilirsiniz. Böyle bir şey olamaz yani. Yani hapishaneleri bilseniz, mahkemeleri bilseniz, devleti tanısanız, MİT'i tanısanız böyle bir şey olmadığını bilirsiniz. Şimdi bu nasıl oldu yani? Bu kamuoyu çok tepki gösterdi. Ben de bununla ilgili tweet atmıştım, yani bu yapılanı kınamıştım. Yine de kınıyorum. Gençler tahliye edilmiş olsa bile bu yapılan zulümdür, haksızlıktır. Protesto herkesin hakkıdır. Cumhurbaşkanı değil, kim olursan ol. Herkes seni protesto edebilir. Ve sizin yaptığınız artık bardağı taşırmıştır yani. Yani İsrail'e kamera önünde laf söyleyin, alttan alta ticareti devam ettirin. Yani bardağı taşırmışsınız siz yani.
Ve protesto ettilerse iyi ettiler. Haklarını kullandılar, iyi ettiler. Bunlar hangi kanuna göre tutuklandılar? Bunu tutuklatan savcı ve tutuklayan hakim hiç mi vicdanı sızlamadı? Bu talimatı nereden aldı bunlar? Bakın Türkiye'nin gerçekleri bunlar. Sulh ceza hakimliği, e, neydi o şeyin adı? Adamın kafasını kesiyordu. Giyotin. Giyotin gibi bir şey. Polis rapor verir. Hakim ona göre tutuklar. O kadar. Hakimin görevi sadece işi kuralına uydurmak, kitabına uydurmaktır. Talimat gelmiştir, onu uygular. Ve iki gün sonra tekrar bırakılıyor. Bu ne demek? Kamuoyu tepki gösterdi ve bırakmak zorunda kaldılar demek. Ya da şu demek, belki de Erdoğan haberi yoktu tutuklayacaklarından, o demedi. Tutuklandığını duyunca olaylar filan, herkes açıklamalar filan yapınca bu yapılan haksızlıktır falan denince ne oluyor dedi. Ondan sonra belki müdahale etti. Bırakın o gençleri dedi. İki ihtimal. Yani ya kendi talimatı verdi, tutuklattı ama sonra çok tepkiler olunca geri adım attılar. Ya da haberi yoktu. Niye tutukladınız dedi, bırakın dedi. Tepkileri de duyunca bırakın demek zorunda kaldılar. Velhasıl ne olursa olsun yani bu yapılan ne hukuk, ne insanlık, ne vicdan. Ayrıca bir de oradaki birkaç tane gardiyan, fırsat bu fırsat, E, tutmuşlar o üç tane kızın başörtülerini makasla böyle kesmişler, mendil kadar bırakmışlar. Yani başını örtmesi mümkün değil. O üç gardiyan güya açığa alınmış. Bakalım açığa alınma kaç gün sürecek, kaç gün sonra geri göreve iade edecekler. Yoksa ihraç mı edecekler? İhraç edilmeleri şarttır. İhraç edilmezlerse devlet bu işin içindedir. Devlet bu yapılanı kabul etmiş de demektir. Bunların cezası öyle üç günlük açığa alma, git evinde yat. Açığa almak demek bu demek yani. Maaşını bile kesmiyor yani. Git evinde yat diyor. Daha güzel tatil yapıyor adam.
İşten kurtuluyor yani. Eğer buysa bu kabul edilemez. Bu üç gardiyanın da ihraç edilmesi şarttır. Bundan anlaşılan şudur. Devlet ya da hükümet böyle bir tavır koyduğunda, böyle bir talimat verdiğinde dinsizler için bir fırsat doğuyor. O da yapacağını yapıyor bu arada. E madem ki tutuklayın diye bir talimat geldi, biz de bundan istifade bu Müslüman kızlara yapacağımızı yapalım yani. E şimdi onun başörtüsünü kesmenin ne gereği var? Behey alçak. Behey alçak yani neden onu kesiyorsun? Yani başörtüsü sana battı mı ne oldu yani? Mesele şu yani, adam zaten dinsiz imansız. Madem ki devlet ve hükümet de böyle tutukladı, o halde bunu yaparsak devlet bize bir şey yapmaz. Yapalım. Adam zaten din düşmanı. Fırsatını buldu mu yapıyor yapacağını. Sahipsiz bulmasınlar. Sahipsiz buldular mı yapıyorlar. Konya'da da aynısı oldu. Bizim bizim iki üç bacımızı orada çıplak arama yaptılar. Alçaklar. İnkar ediyorlar. İnkar etmeyin, kafamı bozmayın. Vallahi şahitleri konuştururum, tepeme attırmayın. Ben başkasına benzemem. İnkar etmeyin, tepeme attırmayın. Vallahi şahitleri getirir, konuştururum. Siz bu kadınları çıplak aramadınız mı? Aynısını bir başka yerde de yapacaklardı. Kadın, bizden olan bacımız bağırıyor, eşim oradaymış, o da o sırada gözaltında. Ne, Osmaniye'de miydi, neredeydi? Herhalde Osmaniye olayında. Eşim sesini duyuyor, oradaki polislere bağırıyor. Ondan sonra mecbur kalıyorlar, o işi bırakıyorlar. Orada da çıplak arama yapacaklardı Osmaniye'de. İnkar etmesinler, ben başkasına benzemem, vallahi şahitleri konuştururum. Yani biz bunları biliyoruz, bunlar bunu yapıyor. Başörtüsünü kesmiş, çıplak bile arar bunlar. Bunlar bunu yapıyor. Yani hükümet bu din düşmanlarına fırsatı veriyor, onlar da fırsatını buldu mu yapıyor yapacağını. Bizim burada olayı hatırlayın, yirmi iki Nisan'da iki bin on yedi, yirmi iki Nisan'da başörtüsünü çekmiyor muydu polis? Kamera görüntüler var, internette var. Başörtüsünü çekiyor. Böyle bir metre böyle sündürüyor böyle. Adana'daki bizim olayımızda. Ondan sonra iki bin yirmi iki miydi? yirmi Mart. yirmi Mart olayında da başörtülü bir kardeşimiz arkadan geliyor, bayan polis iti veriyor. O böyle oraya bakarken birden iti veriyor arkadan. Bu polislik mi? Polis böyle bir şey yapar mı? Düşüyor yere kadıncağız.
Yani bu hamile midir, bu hasta mıdır hiç bakmıyor. Arkadan gelip itiyor, düşürüyor yere. Bunu yapıyor polis yani. Yakalıyor. Adam elinde zaten, zaten kaçtığı yok ki. Duruyor yerinde. Yere yatırıyor, vuruyor, vuruyor, vuruyor. Yani duvar arkalarında yaptıkları işkenceyi herkesin önünde, kamera önünde yaptılar. Hepsinin delili var, şahidi var, videosu var. İşte böyle bir fırsat verildiği zaman, hükümet, devlet böyle bir fırsat verdiğinde bu adamların içindeki din düşmanlığı ortaya çıkıyor, fırsatını buldu mu yapıyor yani. Şimdi belki de ondan çocukları bıraktılar. Yani o başörtüsü meselesi ayyuka çıktı, herkes konuştu filan. Parlamentoda bile konuşuldu. Birçok insan tepki gösterdi. Daha fazla bu rezillik sürmesin deyip bıraktılar. Yani böyle bir şey yok. Bakın, bu bir insan hapse girdiği zaman iddianame hazırlanır. İddianamenin hazırlanması aylar sürer. Böyle üç günde çıkma yok böyle bir şey. Ondan sonra aylık tutuluk, aylık inceleme vardır. Aylık incelemede bırakılabilir. O da bir ay sonradır. Yani böyle üç günde bırakma yok böyle bir şey yani. Bu apacık talimat. İşler talimatla yürüyor yani. Tutuklama da talimatla, bırakma da talimatla, her şey talimatla.